Dolayısıyla Allahü Teala insanı yaratmayı kendisi sahiplenmiştir. Tıpkı güneşi yaratmayı, ayı yaratmayı, bunların tamamını bir yörüngeye oturtmayı Kur'an'da sahiplendiği gibi bizi de kendisi sahiplenmiştir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, muhakkak ki insanı biz yarattık. Fi içinde ehseni takvim, en güzel bir takvim içinde. Takvim dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Takvim, duvarlara astığınız, size tarihi bildiren, gün akışını bildiren, şaşmayacak olan miktar. Takvim. Namaz kılan, beş vakit namaz kılan kardeşlerim bu takvime bakarlar. Namaz saatlerini bununla hesap ederler. Bu takvim şaşar mı? Şaşmaz. Her şey hesaplıdır. İnsanı da Allahü Teala öyle düzenli, öyle sistemli, öyle milimetrik bir hesap üzere yaratmıştır ki her şeyi nizami bir şekilde işler ve gider. Yaratışımız, yaratılışımız, dünyaya getirilişimiz mükemmel bir surettedir. Daha bir cenin halindeyken bile ruh bize ne zaman üfleniyor kardeşler? Anne karnında yüz yirminci günde. Allahü Teala iki tane melek gönderiyor. Hadis-i şerifte sabittir. İki melek gönderiyor. Bu meleklerin iki tane vazifesi var. Bir, Allah'ın mahiyetini bilemediğimiz ruhundan üfleme. Allah'ın ruhundan bize üfleme, ruhu içimize koyma, o enerjiyi içimize koyma. Ve biz artık canlı oluruz. yüz yirmi günden sonra anne karnındaki o cenin, o et parçası, o kas parçası, kan parçası artık canlı hale geliyor. Çünkü ona ruh veriliyor. Bu birinci ölçü. İkincisi ne? Şekil verirler. Yüz şeklini kim veriyor bize? Melekler. Allahü Teala nasıl çizmesini istiyorsa, ne yapmasını istiyorsa bize şekil verirler. Bazısına Allahü Teala normalden çok daha güzel bir şekil yaptırıyor. Bazısına normalden daha az güzel bir şekil yaptırıyor. Bazısını nasıl dünyaya getiriyor? Tavşan dudağıyla dünyaya getiriyor. Bilirsiniz doğduğu zaman bazılarının buraları kesiktir. Tavşan dudağı derler buna. Belki bin kişide bir kişi öyle doğar. Bu bir kusur mudur? Allahü Teala'nın o kulu ve ailesini sınav ettiği bir durumdur bu. O kulu ve etrafındaki herkesi bununla sınav ediyor. Alay edecekler mi? Yoksa Allah'tan olduğunu bilecekler mi diye. Rabbimize hamdolsun bize böyle bir sınav vermedi. Bak başlangıçta ağır bir sınavla sınav edilmedik. Çok sağlıklı bir şekilde doğduk. On el parmağı, on ayak parmağı var. Gözlerimiz görüyor, aklımız işitiyor. Mükemmel bir surette, en güzel surette Allahü Teala Hazretleri bizleri yarattı. Şimdi hiçbir kuruş para vermeden sana mükemmel iki tane göz veren Allah'a secde etmen lazım gelmez mi?
O Allah'a tövbe etmen lazım gelmez mi? Kulluk etmen lazım gelmez mi? O Allah'ın öğrenme, öğrenmeni istediği ilimleri öğrenmek için hamle yapman lazım gelmez mi şu dünya hayatında? Bak, diziye zaman ayırıyorsun. Halı sahaya zaman veriyorsun. Gezmeye, eğlenmeye zaman veriyorsun. Hanımınla çocuğunla oynuyorsun. Nefsini eğlendirecek her şeyi yapıyorsun. Ama Allah'ın ibadet emri geldiği zaman körle sağır oynuyorsun. Körle sağır. elliden sonra başlarım hocam. Sanki bir garanti almış gibi. Sana en güzel sureti veren Allahü Teala Hazretlerine kulluk en evvelki vazifendir. En önceki vazifendir senin bu. Bak, hayvanlara baktığın zaman Allah hayvanları yarattı. Kullarına hizmet etmek için, insanlara hizmet etmek için. Tıpkı dünyayı, ayı, güneşi kullarına, insanlığa hizmet etmek için yarattığı gibi hayvanları da yarattı. Hayvanların özelliğine hepsinin göğsü ve yüzü yere bakar. Hepsi yemeği temizleyerek yemez. Yolda bir yemek buldukları zaman, bir köşede bir gıda buldukları zaman temizlerler mi? Ay dur bu, bu etin üstüne biraz toz bulaşmış, dur biraz temizleyeyim bakayım. Çamur, çamur bulaşmış. Hayvan der mi bunu? Demez ama insan gıdaları seçer. İnsan gıdaları temizler. İnsan sürünerek yürümez. İnsan ayakta yürür ve karşıya bakar. Hayvanların tamamı ise sürünerek gider. Yahut da yüzleri ve karınları yere doğru bakarak yürür. Hep eğiktirler. Hep rükû halindedirler. Daimi surette Allah'ı zikrederler. Bütün hayvanlar. Bizden daha az nimet verilmiş, bizden daha fazla zikrediyorlar. Bu kesin. Hem bizden daha az nimetleri var, akılları yok. Seçim yapamıyorlar, sınav edilmemişler. Bu daha az nimet demektir. Cennete gitmeyecekler. Öldükleri anda yok olacaklar. Bakın, Allah hayvanlara biz insanlardan daha az nimet verdi. Buna rağmen her hayvan, her cansız nesne gibi gece ve gündüz Rabbini zikrediyor. Yeryüzünde bulunan her şey sizin duyamayacağınız bir lisan ile Allah'ı zikreder. Siz bunun farkında değilsiniz. Ayeti bunun delilidir. Her şey, bakın, canlı ya da cansız, bitki, hayvan ya da eşya, ne varsa Allah'ı zikrediyor. Zikretmeyen bir, birisi var. Birisi sen. Sen zikretmiyorsun. Sen vazifeni yerine getirmiyorsun. Namaz vazifen var, yerine getirmiyorsun. Zekat vazifen var, yerine getirmiyorsun. Zikir vazifen var, yerine getirmiyorsun. Senden daha az nimet verilen hayvanlar yerine getiriyor. Sen getirmiyorsun. Senin zeka seviyende bir düşüklük yok mu sence? Çok basit bir kıyas yaptım. Hayvanlar ve biz. Aklı olmayan onlar güya, sözüm ona. Aklı olan biz. Burada bir, burada bir terslik yok mu kardeşler? Onlar sanki bizden yukarıda gibi. Vazifelerini yerine getiriyorlar.
Allah bizi en güzel surette yarattı. En güzel zekada yarattı. Onlar seçim yapamıyor. Bu bana yarar mı yaramaz mı diye seçim yapamıyor. Hayvanın önüne zehirli. Gözünün önünde fare zehiri koy yiyeceği ota. Fare zehiri koy. Atın yiyeceği ota fare zehiri dök. At bunu görür. Ama yok ben bunu yemem, sen beni kandırmaya çalışıyorsun demez. Çifte atmaz. At seçim yapamıyor. Ama insanın gözünün önünde gıdasına, içeceğine bir zehir koyduğun zaman bunu görüyorsa der ki sen benim düşmanımsın. Bak seçim yapabiliyor. Ahiretimizi de işte bu şekilde seçebiliyoruz. Sana bu aklı veren Allah'a bir tefekkür borcun yok mudur? Bir düşünmek borcun yok mudur? Onu mutlu etme, razı etme borcun yok mudur? Vebalin yok mudur? Müslüman kardeşim, Allah bize izan versin.